Merhabalar, şimdi birlikte yaprak yapacağız. Liflerin üzerini süslemek için kullanılan yapraklardan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 adet zincir çekiyoruz. Burada yapmamız gereken şey sık iğne. Sık iğnelerle tamamlayacağız bütün sıramızı. Ve dönüyoruz. Şuraya değil, bir sonraki zincirimizin içinden alıp çıkarıp ikisini bir topluyoruz. Bu işleme sık iğne deniliyor. Alıyoruz, çıkıyoruz, ikisini bir topluyoruz. Alıyoruz, çıkıyoruz, ikisini bir topluyoruz. Evet, her zincirimize aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle battık, çıkardık, battık, çıkardık. Bakın bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Tüm sırayı bu şekilde yapacağız. Bu şekilde sıramızı sık iğnelerle bitirdik. Orta kısmını oluşturduk. 1, 2, 3 adet zincir çektik. Buraya bu şekilde sık iğneyle tutturuyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Karşı tarafında sık iğneyle şu şekilde. Bakın. Her deliğimize batıp çıkıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu kısım kalıyor. Geri dönüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra aynı şekilde sık iğnelerimizle bakın hepsinin içerisine bir tane dolarak devam ediyoruz.
Bu şekilde. Evet, sık iğnelerimize devam ediyoruz. Evet, şu zincir çektiğimiz boşluğa geldik. Bu zincir çektiğimiz boşluğun içerisine 1, 2 adet yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip tekrar bu şekilde 2 tane daha sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde sık iğnelerimize devam ediyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunları lifleri süslemek için yaprak olarak kullanıyoruz. Şimdi size bir örneğini göstereceğim. Karşısına gelene kadar sık iğneyle devam ediyoruz. Dönüp bir zincir çekiyoruz ve karşısından bakın bu şekilde yine devam edeceğiz. Dibine geldik. Şimdi zincirimizin içerisine 1, 2 yaptık. Tekrar 3 zincirimizi çektik. Yine içerisine 1, 2 şeklinde yaptık. Devam ediyoruz yaprağımızı yapmaya. Bakın belli bir kısmı kadar geldikten sonra tekrar dönüş yapıyoruz.
Yine arttırma kısmımızda 1, 2 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yine 2 sık iğne yapıyoruz ve devam ediyoruz. Sadece sık iğne işlemi uyguluyoruz. Evet. <clears throat> Karşılığını bulduğuna göre bakın bir tane daha yapıyorum ben. Tam eşit değil gibi geldi gözüme. Evet. Şimdi tekrar dönüş yapıyoruz. Yine zincirimizi çekiyoruz. Sık iğnelerimize devam ediyoruz. Şu şekilde. Sıranın sonuna geldiğimde tam manasıyla tekrar size göstermek istiyorum. Şuraya geldim. Evet. Bir zincir çektim. Bu şekilde koparacağım ipimi. Siz isterseniz daha da genişletebilirsiniz ama ben bu boyutun yeterli olduğuna inanıyorum. Size şöyle göstermek istiyorum. Mesela ben burada kullandım. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Sayılarını belirttim. Tek yapmanız gereken şey şunların yerlerini ayarlamak. Burada bitirmemin sebebi ise hani eşit durması. Tekrar gidersem yamuk olacaktır. Çünkü kolay gelsin hanımlar.